Bugün gündemimizde bir hani tabiri caizse tabu haline gelen evliliklerin, çiftlerin ilişkilerinin bitmesine neden olan cinsel sorunlar. Tabii ki biz birer tıp doktoru değil de psikolog olduğumuz için, aile evlilik çift danışmanı olduğumuz için bu konuları konuşmak istedik. Yani aslında olayın psikolojik boyutlarını ele alacağız. Bununla ilgili eğer eğitimini almışsa psikologlar biliyorsunuz cinsel terapi yapabiliyorlar.
Evet.
Peki cinsel terapi nedir? Sizi bu alana yönelten sebepler neler oldu? Daha önceki tabii ki kişilere özel ama bu deneyimleriniz neler? Bahsederseniz seyircilerimizi bunu bir tabu olmaktan çıkartıp yuvaları kurtaralım, aileler dağılmasın, yuvalar yıkılmasın diyoruz.
Evet, evet.
Onun için soruyorum. Tabii ki herkesin özel hayatı ama işinde bir çözülebilir yönü var. Sizinle az önce sohbet ederken de bazıları evleniyor ama cinsel birliktelik yaşayamadıkları için daha evli olmamış oluyorlar bir nevi.
Evet.
8 yıl, 10 yıl işte birçok kapalı kapılar ardında kişilerin özel mahremi de olduğu için kimseyi de zorla da getiremiyorsun.
Tabii.
Özellikle erkekler çok zor geliyor. Benim esas elbette tanımları yapacaksınız ama yani motive edici gerek kadınlarımızı gerek erkeklerimizi, evli çiftleri motive edici bir şekilde bir sorun yaşadığında nasıl psikoloğa ya da cinsel terapiste gelirler? Böyle sırayla bahsederseniz çok iyi olacak.
Tabii ki, tabii ki memnuniyetle. Hocam şimdi ilk önce cinsel terapi hakikaten bizim ülkemizde ve özellikle ülkemizin belli bölgelerinde çok fazla konu edilmeyen veya çok fazla gündeme gelmeyen bir terapi şeklidir.
Evet. Evet.
Bu terapiyi kimler yapar, nasıl olur? Cinsel terapi alanında eğitim almış, bu konuda işte belli bir eğitim almış psikolog ve psikiyatristler bunu yapabiliyor ve bu terapi kognitif bir terapi biçimleri, yani bilişsel bir terapi çeşididir.
Evet.
Dediğimiz gibi şimdi cinsel terapi dediğimiz anda insanlarda böyle müthiş bir gelmeme veya bir korkma veya tam tersi bunu bilmeme durumu da oluyor. Şimdi cinsel terapiye bize hasta gelirken, danışan gelirken eğer tıbbi bir bulgu varsa bunu genelde kadın doğum uzmanlarımız, ürologlar ve bunu psikiyatristler yönlendirebiliyor. Tabii onlar kendi önce bir rahatsızlığım var deyip biz işte birlikte birlik yaşayamıyoruz deyip bir sıkıntı var deyip kadın doğuma gidiyorlar veya işte üroloğa gidiyorlar belli bir durumdan dolayı.
O doktorlar bize onları yönlendiriyor. Bu bilinçle bununla gelen insanlar var ama kendiliğinden ya bende böyle bir sıkıntı var deyip de maalesef ülkemizde bu şekilde gelen hasta sayısı çok çok az.
Değil mi?
Çok az.
Yani %1'i mi geliyor ortalama sizin de?
Tabii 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 kesinlikle.
Ben de hani aile danışmanı olarak o şekilde gördüm. Tabii yani eğer bir cinsel isteksizlik gibi, soğukluk gibi, bir cinsel tiksinti gibi veya erkeklerde bir takım cinsel fonksiyon, psikolojik cinsel fonksiyon bozuklukları gibi aslında yok ama zihnen var, beyinde var.
Evet.
Hani halk tabiriyle kafada var denir ya. Gerek erkeklerimiz o zaman gerek kadınlarımız stres gibi, kaygı gibi, endişe gibi veya takıntı gibi durumlardan dolayı sağlıklı cinsellik yaşayamıyorlarsa anladığım kadarıyla bunun tabii ki kadın uzmanı var, erkek uzmanı var. Talebe göre biz bunu My Life Psikolojik Danışmanlık Merkezi'nde de görüyoruz. Mesela bayanlar daha çok bayan uzmanı ama erkekler de veya hatta bazı bayanlarda erkek bir uzman beni daha iyi anlar veya eşime yardımcı olayım diye tek gelenler bile oluyor.
Evet, evet, evet.
Yani hem aile evlilik danışmanlığında hem çift hem de cinsel terapide tek de yardım alınabiliyor değil mi? O şekilde bir hatıranız var mı? Yani bir bayan işte eşine yardımcı olmak için veya bir erkek işte ilk gece sıkıntısı gibi veya ben ilk cinsel deneyimi yaşayacağım ama rahat değilim gibi, hani belki arkadaşıyla da paylaşamadı.
Hı hı.
Geldiği oldu mu size?
Tabii. Şimdi şöyle bir defasında bir hastam gelmişti, erkek. Kendisine ben sorduğumda hani buyurun nedir bahsetmek istediğiniz sıkıntı dedi. Aslında dedi ben bilmiyorum. Beni eşim gönderdi. Senin gitmen gerekiyor diye bana söyledi. Ben geldim dedi.
Evet.
Tabii sonra biz onunla belli bir öykü alma durumu yaşadıktan sonra dedim ki bu senin tek başına gelmen gereken bir durum değil. Eşinin de buna katkı sağlaması lazım. Çünkü bu çift olarak devam ettirilecek bir terapi şeklidir. Ha, cinsel terapide tek başına sadece erkek ve sadece bayan çalıştığınız anda bu verimsiz bir sonuç alırız. Yani bu bireysel terapiye girer. Fakat asıl hedef burada gerçekleşmemiş olur.
Yani orada bireysel gelip sonra çift gelmeye başlayabilirler diyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle, kesinlikle başlayalım.
Vesile olur. Hiç gelmemekten iyi geliyorlar.
Evet,
Verimli hatta sonuç alınması için de daha sonra diğer çift çağrılabilir.
tabii ki.
Evet, karınız geldi veya kocanız geldi ama Sizin de ben bir psikolog, cinsel terapist olarak yardımınıza ihtiyacım var dediğinizde peki geliyorlar mı öyle?
Hı hı. Şimdi öyle,
Bazen ben telefonla arıyorum çünkü.
evet.
Eşiniz burada efendim. Şimdi tek parça yolcu ediyorum. Ama sizin de gelmeniz lazım. Sizin yapabileceğiniz bir takım yardımlar var dediğimde koşa koşa geldiklerini gördüm.
Evet. Cinsel terapiye ihtiyacımız var düşüncesiyle gelen kişiler tek başına gelebiliyor. Yani o seviyeye ulaşmış veya onu yakalamış insanlar.
Yani sorunu kabul edenler.
Sorunu kabul eden veya soruna tanım getirmiş olan.
Bravo.
Fakat kadın doğuma gitti mesela eşi. Eşini kadın doğumcu size gönderdi deyip de eşiyle beraber hani eşimin problemi var deyip gelen çiftler oluyor. Veya birlikte biz bunu gidelim, birlikte sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü evlendik mesela, ben çok iyi hatırlıyorum. Evlilik dönemi 5 yılı bulmuş. Şimdi doğuda bazı yerlerde bu birliktelik yaşanmayınca düğünü olmadı derler. Yani düğünden düğün işte düğünü olmadı derler.
Evet, evet. Düğün olmadı. Ben de o tabiri arıyordum. Çok güzel.
<laughs> Hatta 5 yıllık bir çiftimizi ben çok rahat hatırlıyorum şu anda. 1,5 aylık bir süre içerisinde yani %100 bir başarıyla göndermiştik kendilerine.
Evet.
Veya bunun işte biraz daha işte ülkemizin doğu kısmındaki mantıkla evleneli birkaç ay olmuş. Anne baba getiriyor gençleri. İşte hocam bunların bir sıkıntısı var. Tamam diyorum, gençler kalsın hocam biz de kalalım, yardımcı oluruz. Ya neye yardımcı olacaksınız şimdi, hani bu da espri bir kısmı.
Yani onlar sponsor olabilirler. Terapilere düzenli gelmesi için <laughs> finansör, sponsor. Yani aileler, değerli aileler gerçekten ilk gece korkusu olur.
Evet.
Başka kadın erkek cinsel sorunları olur. Her türlüsü olur. Özellikle vajinismus olayında, yani cinsel birliktelik yaşayamama durumlarında dediğiniz gibi düğünü resmen işte yani resmi ve imam nikahıyla olmuş, evlilik cüzdanları ceplerinde, bir yuvaya girmişler, her şey sıfır döşenmiş, herkes hazır ama bir şekilde birlikte olamadıkları için düğünleri tamamlanmamış oluyor bir nevi.
Evet.
Ve bu 3 yıl, 5 yıl zaman zaman hani çocuğunuz olmuyor mu gibi testlerle bunu öğrenmeye çalışıyorlar. Veya çocuk düşünmüyor musunuz? Veya ben artık torun sevmek istiyorum gibi duygularla olabiliyor.
Evet.
Ama demek ki bu sorunu ilk kabul eden, yani nasıl ki bir yuvada yangın var, onu ilk görenin itfaiye haber vermesi gibi bu sorunu ilk tespit eden çiftler arasındaki İşte tensel olur, bedensel olur, cinsel olur. Bu sorunları tespit eden kişi hemen ön ayak olup psikoloğa, cinsel terapiste gitmeleri gerekiyor. Çünkü neredeyse evlilik yaşamının bir takım uzmanlara göre yarıdan fazlası, bir kısmına göre yarıya yakın veya yarı yarıya tabii ki yaratılışımız icabı da o duyguları tatmamız vücudun bir fizyolojik, psikolojik ihtiyacı diye düşünüyoruz.
Evet.
O zaman yani ilk gece birlikteliğini yaşayamayanlar anladığım kadarıyla birbirlerini suçlamak yerine hemen tecrübeli ve deneyimli, işte bunun eğitimini almış bir psikoloğa, bu hizmeti veren bir psikoloğa başvuracaklar.
Katılıyorum. Evet. Kesinlikle.
O kadar.